Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star Wars Battlefront oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, Endor'da bir de kahraman olarak oynamamız gerekiyor abi. Direkt başlatıyorum. Evet, yine İsyancı Birliği seçiyorum. Ve Luke Skywalker'ı seçiyorum.
May the Force be with us.
Evet, hadi bakalım. Bakalım kaç dakikada bitirebileceğiz. Hop başık. Bu arada oyunun grafikleri bayağı iyi ya. Hiç dikkat etmemiştim. Yani <laughs> dikkat ettim de detaylı olarak şimdi bitkileri görünce çok hoşuma gitti.
Coming through!
Topla topla puanları topla. Burası temiz. Gitme oraya, gitme. Neredesiniz ya? Aha. Sol tarafta roket atar niye çıktı? Sol üstte. Çıkıyor muydu o hep? Lan. Aa, hiçbir işe yaramadı. Kaç kaç kaç.
Cover me!
Kaç lan. Öleceğiz lan. Ölemeyiz abi, öyle bir şey yok.
Don't be foolish! Surrender!
Allah. Oğlum ilk defa kahramanken öldük lan. Vay arkadaş. Vay arkadaş. O bizim adam. Çok geniş bir alan olduğu için ortaya çıkıyorum.
Surrender!
Buradan can toplayalım.
Kendimizi savunabiliyorduk bir de abi. Niye savunmadıysam. Buradan can alalım abi.
Don't make me kill you!
Puanları topla, puanları topla. Neredeyim? Can almaya gitmem lazım. Şuradan çıkabiliyoruz mu?
Protect each other!
Oğlum bu tip nereden çıktı? Aa, varmış böyle şeyler. Alın size. Biraz gücün tadına bakın. Güç budur. Aha, o elemana bak. Bitti işte bu. Evet, 31 tane eleman kestik. Bir tane headshot'ımız var yine. Bir tane headshot olacak abi. 4.49 güzel. Ölmemize rağmen 4.49'da bitirmemiz güzel bir şey. Exit diyorum abi. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunabilirsiniz. Ya da videoyu beğenerek ve yorum bırakarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim desteğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.